Yürü bak. Sarhoş değil. Hiç içmemiş ne yapıyorsun oğlum?
Ne bak şarkı çalıyor.
Kopacağız, duş alak.
Koku yok ya, kokma olur mu?
Çık çık yukarı çık.
Devam devam, koparak.
Kokuyor mu?
Baba kopmak mı ya?
Kopmak mı? Hayır.
Asansörde devam.
Gelsin. Şimdi bir duş alacağız, ayıkacağız, ondan sonra kopuyor.
Ondan sonra kopmaya devam.
Sıkı sıkı.
Tabii şeye gidiyor o.
Yalnız ben de tamam beraber takılacağız oğlum, gel ya.
Dünkü gittiğimiz yere gidiyor.
Hayır bir şey.
Vuracağız dibine içkinin. Anahtar var mı? Anahtar.
409'un anahtarı al.
Dayı 409 versene bana.
421'de 440 takma eksik var.
Devam devam haydi.
Şöyle yaptırsana. Hayvan oğlu hayvan.
Kopacağız mı?
Amına koyayım, kopmam mı lan?
Salağın çantası mantası.
La dur la dur.
Allah.
Helal la helal lan helal.
Sko sko. Ulan kopacak mı?
Yukarı çıkıyoruz, aşağı mı iniyoruz amına koyayım?
Kopuyoruz baba moruk, kopacağız sabahlara kadar.
Dur bakalım uçan.
Devam.
Sko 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 sko.
Çıkıyoruz.
Devam haydi.
Cen gelecek mi?
Zeynep sen siktirin astın koyuyor, gel bence.
Gel orada bekle.
Şşş, yürü lan. Hayvan.
Ne de
Devam devam. Disco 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 disco.
Gel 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 gel.
Moruk yavaş ol.
Bunu kim 30'a ayarladı lan? <laughs> Vallahi 30.
Akif yatakta da oynayabilir misin disco disco?
Bırak.
Disco sko sko.
Yeşil adam.
Yeşil mi?
Tamam.
Ama çok kısa oynadın ya.
Ne çalışmadı ya?
Akif.
Ha?
Az ileri gel şuraya.
Sko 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 sko. Sko
Yavaş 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 yavaş.
Let's go, haydi hoppa devam.
sko sko.
Tamam.
Gidiyor mu kardeş?
Tamam sen biraz yat gideriz.
Gitmek mi ya?
He he gidiyoruz.
Ben
Kardeş yaptım gidelim hemen.
He he hazır olunca hemen seni alıp gidiyoruz.
banyoyu hazırlayayım gidelim hadi.
Hemen gidiyor.
Beni bekle lan.
Tamam.
Ne bu ne?
Sen yatakta disco oynayabiliyor musun?
Sko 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 sko.
<laughs> Harikasın be Akif'im vallahi.
Tamam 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 tamam.
Tamam baba tamam hadi.
Ben.